Bilime dair her şey. Science.
Fransa'nın güney sahillerinde yaklaşık yetmiş beş milyon yıl önce yaşadığı varsayılan on iki metre uzunluğunda bir dinozorun parçaları bulundu. Belçikalı ve Fransız arkeologlar tarafından iki bin iki yılında başlatılan kazı çalışmaları ekibi fosilin titanoserus ailesinden geldiği gerçeğine götürdü.
Là, on a en fait euh, un os du bassin, c'est le, le pelvis, la ceinture pelvienne du titanosaure.
Burada pelvise ait bir kemik var. Bu kemik Titanosaur'ya ait. Ve işte taşıma kemiği yani kalça.
Et on a ici l'ilium. C'est un os, un os qui est arqué, très fin, c'est l'os de la hanche.
Eğer kalçanın tüm kıvrımlarını da bulursak dinozorun postürünü tamamlamış olacağız.
Ça va compléter en fait le, le, le squelette du titanosaure de vélo, l'Astinganosaurus velociensis.
on yıl boyunca kazı çalışmalarını sessiz sedasız sürdüren on beş fosil bilimci, dinozor kalıntılarının yüzde yetmişini ortaya çıkarınca artık bu sırrı saklamak pek de mümkün olmamış. Kazı alanında Jura dönemi sonrasından da bazı fosil kalıntıları bulunuyor.
C'est encore une vertèbre dorsale.
On a eu de la chance de tomber sur un véritable mikado d'ossements, une poche contenant des ossements d'un grand dinosaure, de ce qu'on appelle un titanosaure.
Gerçek bir Mikado gibi tüm parçaları yerlerine koyuyoruz ve bu parçalar büyük bir dinozora yani bir titanozora ait.
Les titanosaures, ce sont les lointains cousins du Diplodocus.
Diplodocus'un kuzenine, bu ise biraz daha ufak, on iki metre boyunda.
Un peu plus petit, celui-ci devait faire une, une douzaine de mètres de long.
Il est très gracile et très ramassé sur ses pattes.
Ayak tabanı çok güçlü, bu çok uzun kol ve bacaklara sahip tıknaz bir hayvan diyebilirim.
C'est un, un animal, on va dire, trapu, mais avec des jambes très longues et des bras très longs.
altı tonluk otobur yumurtalarını beklerken etobur dinozorların saldırısına uğradığı düşünülüyor.
C'est vraiment un coup de hasard, un coup de chance, parce que, comme vous le constatez, c'est un crâne, vous voyez, qui possède des ouvertures, des fenêtres.
Tüm kemikleri bir arada bulmak büyük şans, kafatasında öyle deliklere sahip ve çok kırılgan bir parça.
Donc euh, c'est une pièce qui est euh, très très fragile.
Jura döneminin bitiminden yaklaşık on milyon yıl önce öldüğü düşünülen fosil maalesef dinozorların soyunun neden tükendiğine dair hiçbir ipucu taşımıyor.